Yol boyunca karşımıza pek bir şey çıkmadı. Ancak şu helikopter beni korkutmuyor değil. Sudan da uzak kalmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Suya girdiğiniz zaman inanılmaz bir radyasyon yiyorsunuz. Suyunuz radiated, yani Mars'taki su tamamen radyasyonlu. Oo!
День добрый.
Otlara saklansak helikopter gördü bizi. Haksız değilmişim. Ama sanırım otlara saklanınca da göremiyorlar bize. Yeterli bir tabancam da yok. Feneri kapatmakta iyi yapmışım. Helikopter uzaklaşıyor. Biz de bilim insanlarının çalışma yapacağı yere geldik. Geldik abi.
Okay, let's do this fast. The quicker we finish, the more chance we have of staying alive.
E hadi halledin o zaman. Ne kadar hızlı yaparsak. Siz halledin, ben çıkayım şuradan. Hadi abi. Biraz uzun sürüyor ölçümler ama.
Bekliyorum. Diğeri nerede? Şimdi geri döneceğiz. Diğeri nerede? Lan acayip de alçak uçuş yapıyor. Ha, diğeri de geldi. Hadi kaçalım gençler buradan. Gelmişken şu mutant görevini de yapsak mı? O kadar geldik. Şurayı gösteriyor. Bir yandan da helikopteri kesmemiz gerek. Bana gerek kalmayacak sanki. Shotgun'la otomatik olarak. Heli bizden uzak. Kaçıyor lan bunlar bizden. Gördü bak yine. Oğlum biz sizi mi kovalayacağız ya? Bu da tamam. Şimdi geri dönmemiz lazım. Oo, dönebilirsem. Saklanalım da şu gitsin. Ondan sonra da geri dönelim artık. Helikopter salmadı ya. Peşimizi bırakmadı. Ben de kaçtım. Buraya sığındım. Helikopter gitti. Gittiğine göre bu da dışarı çıktı. Aynen. Şimdi bizim bilim tayfası nerede?
Burada bizim Doc var, Strelok'un kankisi. Ah, bizimkiler peşimde. Ben onlara doğru geleyim. Gitti helikopter, gelin gelin.
Слушаю тебя.
Sizi böyle ortalıkta bıraktım ama sığınmak zorundaydım bir yere. Gelin de şu base'e bir varalım. Base'e varınca görüşelim artık. Oo. Buralar hep anomali kaynıyor lan. Alternatif bir yol bulmamız lazım gençler. Bir tanesi öldü alternatif yol ararken. Ne olacak şimdi görevim umarım. Ö- ölmedi galiba. Yardım edebilecek miyim ona? Lanet olsun. E, ölmüş bu. Üzgünüm, arkadaşın ölmüş. Yola devam edeceğiz. Sağ salim dönemedik. Birini geride bıraktık. Ama bakalım. En azından bir shotgun'ımız oldu. Onu tamir ettiririz. Kullanırız işte falan. Üzgünüm. Şu arkadaşın yanına gidelim. Bundan almıştık değil mi görevi? Mutant görevini bundan almıştım. Bundan şey almıştım pardon. Görev tamam. İyi. Stash koordinatı ve Crystal Thorn mu verdim bana? Crystal Thorn. Ne veriyor bu? Eksi dört Bleeding Control, eksi üç Radiation. Aman ne güzel vermiş.
Drop in next time you're in.
Şimdi Cold'un yanına gidelim, ona da şu mutantları hallettik diyelim. Acaba ikisi hayatta kalsaydı farklı bir ödül verecek miydi? İşte sık sık save almamanın. Daha erindim yemin ediyorum.
Welcome back from...
I couldn't complete your quest mi? Ha pardon, bu Agroprom Underground görevi vermiş. E, mutant görevini kim vermişti lan bana? Bir saniye. Ha, şu trader vermişti ya, benim kafa gidik.
Stop by for a chat anytime. This place is so boring.
Öyle mi, çok mu sıkılıyorsun? Arada uğra muhabbet edelim diyor. Şu vermişti değil mi? Kafam o kadar gidik ki.
У тебя...
İyi, eyvallah. Sizin repairman şuradaydı değil mi? Şu shotgun'ı bakalım kaça tamir ettiriyoruz. Pardon, şuradaydı.
Need something up?
E, iyi. Şu şeyleri, artifactleri satarım, biraz para yaparım artık, ne yapayım. Bu neymiş? Claymore mu? Butterfly Mine. İyi, iyi, satacak bir şeyler var, kullanmadığım şeyler.
Well, good luck.
Şuna da biraz mermi alalım. Sonra da esas göreve, Agroprom Underground görevine gideceğiz. Buralarda biraz daha takılalım. Direkt Agroprom'a gitmek istemiyorum. Çünkü Agroprom çok uzakta. Muhtemelen ana görevimiz de o ancak. Tamam, buna tool getireceğiz. Diğer arkadaştan görev alalım. Bir süre burada Clear Sky Base'inde takılayım. Para yapmamız lazım. Para yapamazsak o yollara gidemeyiz. Daha iyi bir zırh. Doküman al diyor bize. Sensitive doküman. Neredeymiş bu doküman görevi, bir bakalım. Oo. Buna toolkit bulalım da. Toolkit'in yerini mi gösteriyor bir saniye? Allah Allah. Novikov'a toolkit bulacağız. Tamam, yerini söyledi bize. Eğer burası doğruysa yeri burası. Bu ne abi? Hiç gidemem vallahi Rostov'a şimdi. Üf. Agroprom Underground'a gitmeden önce yeterince hazırlık yapmam lazım.
Drop in next time.
Şu diğer adam görev veriyor mu? Ondan da bir şeyler alayım. Lütfen şu radyoyu kapat. Kapatamıyoruz da, iş var mı? Yok. Tamam hadi. Senin yüzünden şey yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Şu adamın tool'larını alalım da belki daha iyi upgrade'ler yaparız. Toolkit burada church'te görünüyor. Bakacağız var mı burada toolkit şimdi. Church'ün içerisini gösteriyor. Bu arada Strelok'un kankisi Doc şeye geldi. Clear Sky'ın Hidden Base'ine geldi.
Biraz paralandık. Shotgun bulduk. Ölen gariban ekolojistin üstünden. Hiç hoşuma gitmedi o ses ama. Sesler fena ya. Neymiş bu? Flash. Burayı göstermiyor mu P D A cihazım? Üst katı mı gösteriyor acaba? Neyse çıkıp bakacağım. Öncesinde şuralara bir iyice bakayım. Nerede burada abi? Neden burayı gösteriyor? Aa, aşağıdaymış lan. Gözümüzün önündeki şeyi bulamadık. Siz benim gibi yapmayın. Helikopter gezinmeye başladı. Ben şimdi şu toolkit'i götüreyim Novikov'a. Şu helikopter buradan ayrıldıktan sonra ben de yoluma bakayım. Helikopteri beklemeyeceğim. Çünkü uzaklaştı. Sürekli devriye halinde bu helikopter. Oyunda sakınmanız gereken birkaç şeyden bir tanesi şu an için. Dönüş alıyor galiba. Ama sanırım base'e yaklaşamıyor çünkü omuzdan fırlatılır cinste silah vardır diye korkuyor galiba Clear Sky Faction'da. Tükendik. Şimdi gideyim de şu adama eşyasını vereyim. Sonra yaptırabileceğim bir upgrade varsa. Pardon abi.
I repair
The job is done. bin yüz iyi. Eyvallah. Bir sonraki bölümde görüşelim o halde. Ben burada para yapmaya devam edeceğim. Ondan sonra Agroprom'a geçeceğim. Siz o araları izlemeyin istiyorum. Çünkü sıkılacaksınız muhtemelen. Sağda solda üç beş görev yapayım. Ondan sonra Agroprom Research Institute'a geçelim bakalım.